Herkese merhaba arkadaşlar, Ricus kanalına hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün G T A San Andreas'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son pizzacıya falan gitmiştik işte. Bu elimize güzel dildo falan çift başlı öyle. İşte Ryder'a gittik. Pizzacı ağzımıza sıçıyordu az kalsın. Şimdi de Sweet'e gidiyoruz. Hadi bakalım ne olacak.
Yeah, yeah, yeah.
Come on, fat boy.
Watch out, fool.
Bu arada fark etmişsinizdir.
Come on, fat boy. Fat boy, look at, look at, look who's here.
Ee, Türkçe yamayı indirdim.
Running Man. What you think you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
We gotta go hit up the hood.
Hey, C J.
Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first.
Later on, we spread out, take the whole hood back.
You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop. Hey, wait up.
Nah, thought you hang with your brother, huh?
Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You wanna drive?
Yeah, for sure.
Evet abi, grafiti yapacağız. Lan ben küçükken de grafiti yapardım. Oo abla. Piş piş. Hey. Federal. Hey federal. Nereye gidiyorsun amına? Hey. Oo ne kadar güzel bir bizim çete. Hadi gidelim. Araba da döktürüyor yani. Attı fake'ini. Döndü oradan. Nasıl sürüyorum abi? Çok fena bir şey değil miyim ben? Konuşmalarda susacağım arkadaşlar.
Watch for those rollers as I tag this up.
Evet, mükemmel bir grafiti. Buradan abimizi alkışlıyoruz.
There's another two baller tags in the hood. You go get them, and I'll keep the engine running.
Çekil lan. Oh, fazladan da sıktım hani kalıcı olsun biraz. Nerede bu, evin arkasında mı? Hayır, yanlış. Oley be, bulamıyorum nerede olduğunu. Bir dakika, şurada mı? Sanırım şurada.
I've been training for this all morning.
Ananı sikeyim, polis vardı, ben niye yaptım ki ya?
Nobody fights a cop and lives.
Şş, polis gelme lan. Kardeş gider misiniz? İşim var, gücüm var ya. Daha diğer şeyleri yapacağım hadi ya.
Hey. Arkamda polisler koşturuyor ve elimde dildo var.
Get the hell off me.
Evet evet lan mı? Bu da çok sen beni bulabilirler mi ya? Hey federal. Lanet olası federal. Tek suçum grafiti yapmaktı.
Make me kick your ass.
Ama götü gelmeden. Evet boyamıyor. Teşekkürler.
I sure am craving some Mister Whoopie.
Kaç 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 kaç. Kaç ol. Aa, polis varmış lan yine. Neyse Allah'tan polis gerizekalı. Mükemmelsin ya abi. Kardeş iner misin, ben süreceğim.
Little bitch.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Get off the road! I want to take a piss!
Niye küfür ediyorsun? Çarptın mı? Aman. Neyse. Kardeş bu araba da çok ötüyor ya. Koskoca çete en boktan arabayı sürüyor. Böyle bir şey mi var ya? Sonra biz niye büyüyemiyoruz? E bundan.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Oo, en sevdiğim fotoğraf. Ne K? Ne K boğarsan? Ne K? Hey, federal. Şş, ses kasıyorum, sus. Bunlar Ballas çete üyeleri. Mor giyiniyorlar. Senin azılı düşmanların. Teşekkür ederim. Bunu bildiğim iyi oldu. Çitiyorsun gözüne. Ha, okey. Hey federal.
What the fuck? Anyone wants to take me off?
Anan kızı sikerim.
Get that fool!
Polis amca durur musun? Bir işim var. Hey federal. <laughs> Ananı sikeyim polis. Kardeş gerizekalı mısın?
Ándale.
Piece of garbage.
Hayır bakta kaldım. Hey hey federal. Lanet olsun dostum. Tek suçum bu yüzmeyi biliyordu değil mi ya? Gideyim suyun alt... Kardeş. Bir bak bakayım suyun altında ben var mıyım?
Hey Federal, burada mısın? Polis amca gittiğine göre. Hey! Nasıl zıplıyor bak.
So busy on set, I haven't found the time.
Adam yüzmeden çıktı, adamı koşturuyoruz kardeş. Neyse kanka, kas yapıyorsun işte, daha ne. Ne kadar güzel bir logo öyle. Hadi bekleyemem, yorulacaksın azıcık. Hey lanet olsun. Ay. Burada bir şey var mı? Yok. O zaman.
Hey, lady, what's up, girl?
Oğlum buradan mı çıkacağım ben? Ne yapacağım ya? Bayağı da oynamıyorum ha. Büyük ihtimalle.
I'm a proper artist.
Allahu Ekber. Neredeydi bu ya? Hayır, buraya niye grafiti yaparsınız? Zor çıkayım diye mi? Üstüne mi atlayacağım?
Carl, quick, get in!
Amca! Ha. Aa, amca canım gitti. Yemek ısmarla.
Get us back to the hood, C J. You always crashing, C J.
Çekil lan. Çekil lan. Attı fake'ini.
Hey, pull over!
Aa.
C J, I warned your ass.
Ya C J çok kullanma. Abimsin. Fazla samimiyete gerek yok.
Like riding bike, ain't it, Gordon?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something.
Görüşürüz niga. Annene selam.
I'll catch up with you.
Pardon, senin annen benim annem de oluyordu. O yüzden amına koyuyorum. Oley be. Paramız oldu be. Pardon lan, bu bitiyor. Evet. Artık Grove Sokağı'ndaki evinde bir space ne yapsam, ne yapsam. Oo, sert. Hey. Hey.
You just made me spill my
O kadar havalıyım ki telefon çalıyor açmıyorum ve elimde dildo var. Bir şey dedim sana.
I blame society.
Ana bıçak çıktı. Bıçak çıkardı. O- Oğlum.
I'll eat my way out of here if I
Oğlum siz kaç kişisiniz?
Don't hit me, I might cry.
Where you off to boy, boy?
Lan Allah polis, Allah Allah Allah. Oğlum bırak. Oş, abla vallahi büyüksünüz. Abla. Abla ben korkarım ya polisten.
Carl, it's Officer Hernandez.
Aa.
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Oh, the bitch. What the hell you want?
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just a bitch.
You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you.
Whatever you say, bitch.
Oğlum seni de sevmem, babanı da sevmezdim. Ben gidiyorum göreve ya. Böyle iş mi olur arkadaş? Yeter be.
Hey, you gotta keep it real, man.
Man, nobody give a shit about the hood.
I do.
All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made a gang tight.
Oh, no. What's up, y'all?
What's up, C J? What's crack? Man, all they care about is smoking and money.
You can't knock a homie's hustle, sweet.
The Marks ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen.
Yeah, but they down with us, man.
All they down with is money. C J, go down there and show these fools you mean business. These chumps from the farm was sweating the homie.
Göstereyim kanki.
Go put pressure on them. Do it.
Oğlum biz bak beni gaza getiriyorsun.
We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together. Like the old days.
Mm-hmm. Yeah. Yeah, you right. When you and Ryder go handle your business. Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing.
Ya Ryder'ı verme ya.
You're naive, my friend. We gotta keep our focus.
We need some backup. You seen beat up?
Yine geldi.
Nah. But him and the homeboy Bear, they good to have on our side.
Oh, Big Bear? Yeah, them base slangers gonna be sorry now.
Oley be Ryder be, en sevdiğim.
Hey, beat up is only a couple of blocks away.
The hood's all messed up, huh?
Hadi gel arabaya atla. Niye boş yapıyorsun?
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Hey, baby.
Gideyim mi lan? <laughs> Kalk hadi kalk. Gideyim mi lan? İyi hadi gel.
No wonder the families ain't up on it.
Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly. Grove Street don't bang no more.
Yeah, just get blow.
For sure.
Böyle de güzel park ederiz.
Hey, slow down, fool. You don't even know which store it is.
Whatever, man. This it?
Yeah, this it right here.
<laughs>
Open up! You sure you still live here?
Fool, I told you this it.
Open up!
Who the fuck is it? C J, fuck you want?
Hey Federal.
Get the fuck out of here.
Wait, hold up, man. What happened to For Life, nigga?
The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like.
Vay orospu.
You know what? Get the fuck out of here for you be laying on the ground.
Oğlum seni sevmiyordum bak. Sevmiş gibi yapıyordum.
Big Bear, come check.
Şimdi ananı bekle sen.
Hey, Bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or what?
Nah, the only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear?
Bu adam ne yapıyor lan?
Hell yeah. Hell yeah, what? Hell yeah, sir. Now go make that motherfucking toilet sparkle.
Oh, no, man.
Man. Bear, come on.
Everyone likes to party sometimes, C J. I'll see you around. Stay the fuck from round here, punk.
Oğlum git dal lan.
Hey, nigga, fuck You.
Seni aklımda yazdım çocuk.
Shit's fucked up.
I see what you mean now, man. Crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave. The average motherfucker ain't got a chance.
Damn dope fiends and drug addicts everywhere in this city. Piss me off.
Look like it's up to us then.
Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
Bence de hadi.
I got crabs the size of baseball.
Biz kısa yol severiz kardeş. Polis sen de her yerden çıkıyorsun be kardeş.
Hey, check it out. Somebody's selling to one of the homies.
Bak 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 bu uyuştu. Oğlum bunda çok para var lan. Bunu bir dövmenin vakti geldi.
Hey, partner, I'm working, man. Give up, homeboy.
Sol fare tuşunu kullanarak Osmanlı Tokat'ın gücünü. <laughs> Abi bu ne?
I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller O G from Idlewood. I see his place.
<laughs> Osmanlı Tokat.
It's just across the tracks there. Let's check it out.
Hey, ain't that front yard turf?
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
Adamsın kardeş.
Hey, grab hold of that bat over there. Get out of my way.
Hayır bu mu gidecek?
Man, we on a serious mission now.
Hayır ben gitmek istiyorum. Bunu veremem.
Man, don't sweat it, homie. Everybody in the hood know ballers are pussy.
Onu veremem kardeş gel. Bu benim her şeyim. Aa! Ağzını. Sağ fare tuşuna basılı tutarken enter tuşunu kullanarak özel saldırıları yapabilir. Sağ C T R tuşuyla siktir lan ben bodoslama dalacağım işte.
Ooh, wee. Man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Tanıtalım kanki ama bıçak al.
Good afternoon, baller dope pushers.
Bıçak al. Lan grafitiyle mi dal? Aa arkada ne yapıyor?
O G is damage.
<laughs> Kardeş bıçak verir misin?
Fuck you, Grove Street fool. Grove Street going down.
Sen mi halledeceksin?
Into these motherfuckers.
Sen mi halledeceksin? Anan. Sen ne yapıyorsun? Amına kodumunun. Ryder! Ryder ağzıma. Ryder help me. Anne anne. Hadi gel. Pusuya. Gel pusuya. Gel. Gel. Ananı karını soyunu soyunu.
Come here, oh.
Ya illa emaneti çıkaracağım. İlla emaneti çıkaracağım.
You think I'm a bitch?
İlla emaneti. Bakta da kalırım böyle. Çat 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 yaparım. Ah, sen, sen ne yapıyorsun? Amına kodumun bekliyorsun orada. Ölmeyeceksin değil mi? Ha. Korktum ya, gidelim artık. Gerizekalı. Ölseydin kalbim duruyordu lan.
Now Ballas no Grove Street families on their way back up.
For sure, homie. What's up?
Ya polis amca headshot'ı geçireceğim artık.
We run out?
Git arkadan ya.
Hey, Buster, wait up.
Yolunu kendi başına geçemiyor. Evet bence de.
Times change.
Oh man, they gonna be mad at us.
<laughs> Oyun yardım etti lan bana, polise ezdi.
I'll warn the gang later. For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Şu tabanca alabilir miyiz? Hey Dallas'lı ya, gel bir araba çalalım. Biz ne böyle yapıyoruz ki? Biz lanet olası bir şeyiz.
Out the vehicle.
Polisin gözü önünde de çalıyoruz işte. Bu kadar iyiyiz.
I need backup here.
İşte ya, çete olmak bunu gerektirir. Lanet olsun adamım. Bas gidelim. Lanet olası bir çeteliğimiz var. Ananı. Çok seksi bir giriş yapacaktım da olmadı.
Now that the base ain't been pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real bang.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure though.
Yeah, Grove Street.
Later, homie.
Ağzınıza vuracak, evet. Hem şov. Ben yemek istiyorum ya. Bana... Benim garajda bir şey var mıydı ya? Yokmuş. O zaman ne yapacağız? Bu külüstüre kaldık.
Yeah, take it to the head.
Çok konuş... Oğlum bak burada çok gezmeyin. Bak seni gördüm. Sen miydin o?
Hell.
Uyuşturucu alıyordun. Bir daha istemiyorum. Azıcık bir yemek yiyelim ya. İki ekmek alalım da. Hey polis amca. Allahu Ekber.
Appreciate that. Thanks.
İncen mi? İncen mi? Hey. Araban güzelmiş. Evet abi, kapının içinden de geçiyor işte. Oğlum sıkmayın.
You got to call my strength. Move it or I'll total it.
Not enough room.
Sizi müthiş bir yemekçiye gö- götüreceğim şimdi. Ee, Los Santos'un en iyi yemekçisine.
You gonna fix that?
En iyi kuru yemişçisine. Yanlış yere gidiyoruz. İşte böyle geride kalan bir Grove Street'liyiz. Polis geç lan, vuracağım sandınız değil mi? İşte ben de öyle sandım. Mal gibi sürerim böyle de. Ve Los Santos'un önümde ne yapıyorsunuz lan? Bir daha önüme çıkmayın. Askerler.
Bir tane verir misin kardeş? Oh. Kuru yemişi de aldım ağzıma. Bu kadar yeter. Şimdi şuradan bir araba çalalım. Bak bu da benim kardeş. Zıplar mısın? Yanlış tuşa basıyormuş. Bak abi bu araba, bu araba eskilerin en iyisi. Tampa. Çok seviyorum yalnız bunu harbiden ha. Fren şeyi çok iyi ya. Çok hoşuma gidiyor bu araba. Neyse göreve gidelim. Attı fake'ini. Teyze gerizekalı mısın? Gerizekalı mısın? Önüme niye atlıyorsun?
Here's to everybody.
Hey.
Move it! Grove Street family suck ass!
Bir dakika yanlış oldu. Hey hey federal. Aa.
Lose emissions fast, though,
Bunu garaja koymanın vakti geldi. Lan git lan şuradan. Uçtu. Uçmaz. Çünkü benim arabam. Aa. Kankiler. Arkadaşına bakar mısın bir? Şş, sakin ol. Artistlenme. Ben geldim lan artık. Artistlik yapamayacaksınız. O lanet şeyinize de ihtiyacım yok. Tamam bu kalsın burada. Selamın aleyküm.
What's happening with you, Ryder?
Respect has to be earned, sweet, just like money. So what you saying? You don't respect me?
Ne demek istiyorsun lanet olası?
What I'm saying is,
Speak up, nigga.
I'm hungry.
Ah, man, shit.
<laughs>
Hey, what's going on?
Man cannot live on bread alone. I know. I tried that shit.
Lan seni doyurmaktan çete çürüdü lan.
Carl, you look
Para kalmadı çetede.
Yeah, I can.
Senin yüzünden çete bu hallerde.
How about some tacos?
Göt.
Tacos again? Hell no.
chicken, man. No discussion.
Man, I don't want no chicken. Carl, you drive. Smoke look like he gonna pass out.
Pardon yanlış yön. Teşekkürler. Teşekkürler.
How moms get killed? We gotta talk about it.
We don't got to talk about it.
Anne deyince bir duygusallaştım, o yüzden bir durma ihtiyacı duydum.
They was going for Sweet.
How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't
You hit.
Bizim niye böyle arabamız yok?
too damn scared.
Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
Yeah, but people like to talk, don't they?
Hey hey federal.
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number nine. Fat boy.
Give me a number nine, just like his. Uh, let me get a number six with extra dip.
Amık özentisi.
I'll have two number nines.
A number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
Kardeş. Beni ye ya. Boş ver tavuğu, al canlı canlı zenciyi al.
Sorry, bruh. You know I gotta know about Bob.
Amına kodumun açı seni.
No, C J, I know. I'm just trying not to think about it, is all.
Bir pipimi yemediğin kalmış.
I didn't even know she was hitting till it was all over.
Oha oha.
Right, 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 right. Let's eat.
Hey, don't we got beef around here? You been getting into it with these fools.
I can't stand cold food. Unlike you, I ain't never ate from a trash can.
<laughs> Oh, shit.
<laughs> Çok komik amına kodumun çocuğu.
Trash can bitch.
Pass me my food. Hey, hey, look. Kilo Trey scoping us out. Damn, Ryder, you a jinx.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Hayır.
Drive by.
Anan.
Move it, C J. Hit it. Go, go, go. Hit the gas. We gotta ice these niggas.
Vurun lan.
Why you ain't blasting, Smoke?
Lan vurun vurun, araba patlayacak.
I'll shoot 'em when I'm done eating.
Quit stuffing your motherfucking mouth.
Vur ağzına sıç, vur.
Let's go.
I ain't stuffing, homie. I'm enjoying my meal.
Lan vur.
Kill that asshole.
Şş kardeş, bir şey konuştu.
Great sandwich.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them ball.
Adam öldü lan. Ha, ölmemiş lan.
I'm trying to enjoy my meal.
Kanki vur.
And those fools are trying to enjoy Now, come on, Smoke.
Vur vur.
Shoot.
Amına kodumun çocuğu.
I'm just finishing my fry.
Ananı ki.
My special.
Kardeş ciddi misin ya?
Oh, shit. You got ketchup all over the seat.
Ryder vur artık, vur.
Business at hand, motherfucker.
Anan.
The business at hand.
Let's roll. But these was clean. Come on, C J. Earn your keep.
Ananı siktim çocuk, buraya gel. Tek atarım. Acımam.
Damn, that was some serious shit.
Ne haber lan?
Yeah, man, those Balla fools won't try that again.
Hadi beyler iyisiniz.
Carl, let's get back to the grove.
Ben de olmasam.
All right, I'm on it.
Oh, man. That food filled the hole.
Hadi iyisiniz. Aa, yanlış yer.
You chunky motherfucker. Next time you better start blasting or I'ma blast you myself.
Ulan Grove Street.
Why, man?
Ben de olmasam ne bok yiyeceğinizi bilmiyorum.
<laughs> And that's why you love me, baby.
Pardon. Yanlış hesap. Lan. Şşş. Şşş. Oğlum biz demin sizi öldürmedik mi?
Don't let that bitch escape. You
Get in, nigga.
Ananızı sikerim. Sen ne yapıyorsun? Amına kodumun çocuğu. Bas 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 bas. Vuruyorlar anan karı. Kaç kaç kaç. Ananı sikeyim. Yok yok yok, yalan yalan, yanlış yanlış ihbar. Çağırma çağırma çağırma. Ananın karı, ne yapıyorsun? Ödüm patladı. <laughs>
You trip. That's one up for the Grove.
Grove için olsun da çabuk inin, çabuk geliyorlar.
All you managed to do was eat my damn food.
Lan geldiler lan.
Yeah, it was getting cold.
Oğlum bu ne?
Y'all coming in for a beer?
<laughs> Lan yakalanacağım ya.
Nah, I need to get back to the crib.
Aa.
C J, give me a ride.
Aa.
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
<laughs> Ne oldu lan? Gel ya, hava atalım, polis arabasıyla gidelim gel. Teşekkürler. Ya fake atmamış mıydınız?
What was with you, man?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
Abi o neydi ya? <laughs> Geldiler yanımızda, izlediler gittiler.
Just support.
Aa yanlış yer.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Abi bir durur musunuz?
Now, I mean, it's a nice place and all, but the Grove is in my heart, baby.
Arkadaşı eve götürüyorum. Ya şişman hadi ya.
Where my dogs is at.
O kadar yedin, hızlı git.
Okay.
Hey, thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby.
Ben de bebişim hadi.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
Bebişim ha, tamam.
He don't mean it, C J. He's still real man.
Bebişim geliyorlar hadi git.
Here, get yourself a little smoky smoke on nice, homie.
İyi lan gelmiyorlar. İyi hadi yırttın şişman. Sen miydin lan beni kovalayan? Neyse. Ya çalmazsan sevinirim. Neyse. Gidelim evimize. Bayağı oldu zaten. yirmi beş dakika yirmi altı dakika oldu video. Ee, bu videoda bu kadar yetsin. Çok güzel bir giriş. Kaydede... Kardeşim istemiyorum. Neyse konuşalım da öyle bitirelim. Hey, Federal.
Yeah.
Hey, C J, it's Sweet.
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, C J. You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I'd buy a clockwork white. <laughs>
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
Yeah, I guess.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique.
I'll scope it out. Later, man.
Kas yapmak için buraya geleceğiz. İşte kas yap diyor. İşte biraz diyor hani kız vermez diyor, anladın mı? Pardon yanlış hesap şey yani saygı şey olur dedi. Evet. Şu güzel elimdeki mükemmel damarlı sopa ile veya abi çok kullanışlı ya. Hem adam öldürüyorsun hem şey yapıyorsun işte. Neyse gidelim kaydedelim artık. Hi guys, ben geldim. Hemen şöyle kaydedelim. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepsini söyledim amına koyayım.